Zorlu, zahmetli, sıkıntılı bir seçim kampanyasını dün itibariyle tamamladık. Bugün halkımızın tümü seksen bir vilayette sandık başında olacak. Herkes vicdani kanaatince, özgürce kendi iradesi çerçevesinde oylarını sandığa atacak. Bütün temennimiz, dileğimiz odur ki inşallah akşam sandıklar açıldığında Türkiye'nin iç barışına, özgürlüğüne, demokrasisine katkı sunacak bir sonuç çıkacak. Ve her birimiz yarın sabah yeni bir yaşama, özgür bir yaşama uyanmış olacağız diye temenni ediyorum. Seçim kampanyası adil, eşit bir yarış çerçevesine geçmedi. Demokratik bir seçim gerçekleşti ve demokratik bir yarış yaptık diyecek durumda değilim. Bütün haksızlıklara, adaletsizliklere, hukuksuzluklara rağmen biz Türkiye'de umudu büyütmeye, barış sevdasını büyütmeye, kardeşlik duygularını büyütmeye çalıştık. Her şeyden önce daha sandıklar açılmadan bunu başardığımıza ve kazandığımıza inanıyorum. Türkiye bugün daha güçlü bir şekilde yarına olan inancını büyüterek seçime giriyor. Seçim sonuçları elbette ki hayırlı bir sonuca dönüşür ve çoğulcu bir demokrasiye katkı sunarsa bütün bu umutlarımız kalıcı hale gelmiş olur. Ayakları yere basan bir demokrasiyi hep birlikte inşa etmeye başlarız. Bugün herkesin sandık başında olmasını yürekten temenni ediyorum. Çünkü bugün elimizdeki zarfları biz kendimiz için sandığa atmıyoruz. Çocuklarımız, torunlarımız için, özgür geleceğimiz için sandığa atacağız. Sandıktan yarınlarımız çıkacak. Bugünü sadece bugünü ilgilendiren sonuçlar olmayacak. Her şeye rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen biz başaracağımıza, yani hep birlikte özgür yarınları yaratacağımıza inanıyoruz. Birlikte yaşamı, beraber yaşamı güçlendireceğimize inanıyoruz. Seçim sonuçları ne olursa olsun bütün halkımız için, bütün ülkemiz için hayırlı olsun diyorum. Seçim sonuçları ne olursa olsun hiç kimse umudunu yitirmesin. Hiç kimse geleceğe dair, özgür yarınlara dair heyecanını yitirmesin. Bu ülkenin çok güçlü bir demokrasi dinamiği var. Biz o demokrasi dinamiğine güvenerek seçimlere girdik. Kampanyamızı da bunun üzerine inşa ettik. Hiç kimsenin ötekileştirilmediği, kendini Yabancı hissetmediği, ikinci sınıf yurttaş hissetmediği bir yeni anayasaya vesile olsun diyorum seçimler. Hepimize bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Buradan bütün sandık görevlilerine, sandık gözlemcilerine de özellikle rica ediyorum. Bu oylar bin bir emekle sandığa atılıyor. Bunu korumak için bütün parti yetkilileri, görevlileri, müşahitleri son derece dikkatli, duyarlı davransınlar. Sandığa ne girmişse o çıksın istiyoruz. Sandığa hangi zarf atılmışsa o yansısın istiyoruz. Biz de resmi sonuçlar kesinleşinceye kadar arkadaşlarımızla birlikte görev başında olacağız. Allah hiçbirimizi utandırmasın. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Hepimize hayırlı olsun.
Efendim Selahattin Bey, seçimi nerede takip edeceksiniz?
Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.